Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir zaman sonra yine oyun oynuyoruz. Yani bir ay falan bir video atmıyorum. Artık eskisi gibi Roblox Adopt Me oynayacağız. Oyuna yeni bir tane egg gelmiş arkadaşlar. Onu bugün açacağım. Şu an 789 lira param var. O egg açacağım. Şimdi bakın şu ismi ne? Danger mı? Danger Egg galiba, öyle hatırlıyorum. Bakayım. Aynen, Danger Egg arkadaşlar. Bugün bunu açacağız. Bunu ben açmadım daha önce. Sizinle birlikte bir açalım. Bu arada biliyorsunuz ki arkadaşlar hesabımızın ismini değiştirdiğimiz için yani başka bir hesaba geçtik Mavi Oyundan sonra. O yüzden bu hesapta şeyler falan yok. Şöyle göstereyim ben. Allah nereye gireyim? Shop'a gireyim mesela arkadaşlar. Şöyle en alta ineyim. Mesela premium slot yok, VIP'lik falan yok. Onun dışında limonata standı falan var. Onları diğer hesaptan geçeceğim. Şöyle göstereyim sizlere de. Onları diğer hesaptan falan geçeceğim. Şunu falan da almıştık arkadaşlar. Şimdi bu yumurta görev gelmesini bekleyeceğim. Bu yumurta bugün sen açacağım. Hemen ben görev gelmesini bekleyip tekrar o videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi görevimiz geldi. Hızlı bir şekilde okula doğru gidiyorum. Ben bir petimi uyutayım. Bu arada okulda yenilendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben daha önce okula girdim. Bence gayet güzel olmuş. İki katlı olacak diyorlardı ama iki katlı olmamış. Şimdi diğer görevde bekleyip geleceğim. Arkadaşlar şimdi yıkanma görevi geldi. Hızlı bir şekilde petimi duşa bir sokmak istiyorum. Hemen şöyle bir yıkansın. Bu arada şöyle siz de aşağıdan hemen bir kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Adopt Me önceden biraz çok fazla oynadık. Hatta böyle ev videoları falan yaptık ama artık öyle yapmayacağım. Yani her gün video atıyordum. Onun her gün bir konusu vardı yani. Yatak odası yaptım, oturma odası falan yaptım, bebek odası falan yaptım. Ama arkadaşlar şimdi öyle video çekmeyeceğim için haftada 7 video atamayacağım. Yani belki haftada 2-3 video anca atabilirim. Çünkü Adopt Me'de çok fazla şey çıkarabileceğimi düşünmüyorum. Yani bir şey gelebilir, belki yeni bir egg gelebilir, yeni bir şey gelebilir. Onun açılışını onlara bakabiliriz. Roblox'ta bir şey gelirse. Yani şimdi ben yine görev bekleyeceğim. Görev geldikten sonra tekrar görüşürüz. Şimdi arkadaşlar bu görev geldi. Hızlı bir şekilde araba yerine ışınlanacağım. Hem de para kasıyoruz ve para da lazım çünkü eğer bu videoya güzel bir like gelirse bu egg'den belki bir 20 tane açabiliriz. Belki de açarım. Like sayısında video sonunda söyleyeceğim.
Evet, görevimiz olsun. Yani uzun zamandır video çekiyorum. Ve uzun zamandan sonra yani böyle güzel videolara başlayacağım için de bu videoya güzel bir montaj yapmaya çalışacağım. Böyle bir Legendary Pet falan çıksa mutlu olurum aslında. Böyle bir Legendary. Bu ne? Oyuna çok garip petler gelmiş arkadaşlar. Gorilla ne ya? Benimce bir acıksın bir susasın da açalım hızlı bir şekilde. 18 başladık. Şimdi yeni bir görevi bir tekrar bekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi yemek görevi geldi. Hızlı bir şekilde reset çekip eve geliyorum. Eve gelince ben şöyle yumurtamı alayım ve hızlı bir şekilde biliyorsunuz ben burayı bir tane YouTuber vardı, şimdi ismini söyleyeyim. CEO bir tane YouTuber vardı arkadaşlar. Ondan esinlenerek yapmıştım. Böyle buraya şeyler falan koymuştum. Yani her şeyini ondan esinlenerek yaptım. Yani buraya kitaplar koydum, oraya bir yer koydum. Buraya şey koydum. Kasa, duş, her şeyini ondan esinlendim. Şimdi son görevimizi bekleyeceğiz ve ondan sonra bu güzel yumurtamız açılacak. Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Yine petimiz acıktı ve artık hızlı bir şekilde petimizi yemeğini yedirip bakalım ne çıkacak merak ediyorum. Şundan şeyler açayım, hangi şey olduğunu görelim. Güzel bir Legendary falan çıkarsa olurum ki. Ray çıktı. Frog. Bu. Aa, bu ne? Bir dakika. Frog. Evet. Yani bir tek bu Ray yokmuş. Onun dışında hepsi varmış. Oo bak bu güzel. Bundan belki 4 tane olsa bunun ne yapabilirim arkadaşlar. Güzeldi. Şimdi hemen evin dışına çıkalım. Çıkardım pet de burada. Onu Poison diye Dark Frog arkadaşlar. Bence gayet güzel. Artık yani bakalım, eğer bu video güzel bir like sayısı gelirse tam bu egg'ten 20 tane açacağım. Bu video tam bir 30 like, 30 fazla 10 20 like gelirse arkadaşlar bu egg'ten tam tamına 20 tane açacağım arkadaşlar. Tam 20 tane Danger Egg açacağım. Yani birazcık fazla isim yani 200 abonemiz var ama yine çok gelmez belki. Yani 15.000 para yapıyor. Onu biriktirmek çok fazla olur. O yüzden söylüyorum. Umarım en hızlı şekilde 20 like gelir. Ben de merak ediyorum yani. Şimdi destansı falan çıkarmak istiyorum. Sizleri de çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.